Bu Twitter'dan gelen şeylerdi. Bu, bu kızlar.
E ben bunu açık açık söyleyeyim o zaman. Bakın bu benimle ailem arasında olan bir konu. Yani üçüncü kişileri hiç
Ayrıca Twitter'la ilgili bir şey söylemek istiyorum. Böyle sıfır yeni hesap açıp da oradan saçma sapan şeyler de yazmayın. Bir kere okumuyorum bile. Sıfır hesap açıyorsunuz. Yeni yeni kendi kendinize icatlar çıkarıyorsunuz. Ben e, arkadaşlarımı bilirim ve tanırım. Sadece onların e, sorduklarına itibar ediyorum. E, bir iki tane okudum, gaflete düştüm de okudum aptal saptal sorularınızı. Yeni yeni hesap açıp da bana böyle aptal saptal sorular sorma akılda vermeyin. Sizden öğrenecek de değilim. E, benim arkadaşlarım zaten belli, takipçi sayım da belli. Kendi kendinize oradan sıfır hesap açıp da hizipçilik de yapmayın. Bana da sakın ha sakın iş öğretmeye kalkmayın. Bu yirmi yıl siz bana öğretmediniz. Ben biliyorum kimle nasıl, nerede ne konuşacağımı. Ne yapacağım, ne yapmamı istiyorsunuz? Getirin kırbacımı, döveyim kızları burada. Ne istiyorsunuz? Ne yapmamı bekliyorsunuz? Onu anlamadım yani. Çoluğu çocuğu burada döveyim mi istiyorsunuz? Annelerine ne kadar saygı gösterdiysem çocukları da öyle saygıyla dinliyorum. Beni ne zannediyorsunuz onu anlamıyorum. otuz kere söyledim ya. otuz kere altını çizdim ya. Ne zannediyorsunuz beni? Ben hakim miyim, savcı mıyım diyorum. Anlamıyorsunuz arkadaş. Sadece dinliyorum diyorum, dinliyorum. Renk vermeden de dinlemeye çalışıyorum. Ablaları olarak arada bir iki tavsiyede bulunuyorum ve sorularımı soruyorum. Ne beklediğinizi bazen anlayamıyorum. Beni ne zannettiğinizi anlayamıyorum yani. Ne yapmamı bekliyorsunuz? Getirin sopa döveyim çocukları burada. Siz de dövmekten beter ediyorsunuz. Dinleyin. Niye bu yolu seçtiler? Neden buradalar? Neden bu çatı altındalar? Anlatıyor kızlar. Ha işine geliyorsa geliyor, gelmiyorsa bu. Bu diyor yani. Ne yapmayı düşünüyorsun? Anlamıyorum. Aptal saptal hesap açıyorsunuz. Yeni sıfır hesaplar açıyorsunuz. Takipçiniz yok. Takip ettiğiniz yer yok. Bana açıp e, dangalak dangalak sorular yazıyorsunuz ya. Sinir ediyorsunuz beni de. Babasını da bağladım dün telefona. Hı hı. Bir yan yana gelmek istemeyebilir. Kız burada anlatırken yanakları titriyor, yüzü titriyor. Ne yapacağım yani babayla o travmayı mı yaşatacağım çocuğa? Travma yaşıyor çocuk. Şurada bir psikiyatr da olsa hayır yan yana getirmeyin der. Ne yapayım yani? Bazen hepiniz televizyoncu oluyorsunuz, hepiniz sunucu oluyorsunuz, hepiniz bir şey oluyorsunuz be kardeşim. Şurada iki tane genç kadını çağırdım, konuşuyorum. Ha ne kadar bize, ne kadarı doğru, ne kadarı yalan bilemeyiz. Tövbe ya Rabbim, nereden bileyim? Nereden bileyim yani? İçlerinde mi yaşıyorum? Çocuklar anlatıyor, ben de onları dinliyorum. Tıpkı annelerini, babalarını dinlediğim gibi. Analarını dövdüm mü ki burada kızlarını döveyim? Kısa bir ara.